İKON Menkul Değerler'den herkese günaydın. Tarih beş Mayıs iki bin yirmi beş. Bugünün ekonomik ajandasına bakıldığında yurt içi tarafta Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanacak olan Nisan ayına ilişkin tüketici ve üretici fiyat endeksi verileri yakından takip edilecektir. Küresel tarafa baktığımızda ise A B D'de açıklanacak olan Nisan ayına ilişkin hizmet P M I ve I S M hizmet P M I dataları yakından izlenecektir. Cuma gününe çok kısa bakacak olursak da Cuma günü e, yurt içi tarafta sakin bir veri akışı izlenirken küresel tarafta tarım dışı istihdam veri seti yakından takip edildi. A B D'de açıklanan Nisan ayına ilişkin tarım dışı istihdam verisi piyasa beklentilerinin hafif üzerinde artış gösterdi. Yine aynı veri içerisinde yer alan işsizlik oranı ilgili dönemde piyasa beklentilerine paralel gerçekleşirken ortalama saatlik kazançlar ise piyasa beklentilerinin hafif altında bir artış kaydetti. Borsaların kapanışına baktığımızda Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi, Avrupa borsaları ve A B D borsaları Cuma günü pozitif bölgede tamamladı. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dileriz.